Milyonlarca emekli için geçim sıkıntısı önemli bir sorun oluşturuyor ve bu konu gündemdeki önemli bir mesele olarak kabul ediliyor. C H P İzmir Milletvekilinin asgari ücretin altında maaş alan emeklilerin ücretlerinin asgari ücret seviyesine yükseltilmesini önermesi, emeklilerin ekonomik koşullarının iyileştirilmesi ve yaşam standartlarının yükseltilmesi amacını taşıyor. Birçok emekli, maaşlarının yetersiz olduğunu ve geçimlerini zor sürdüğünü ifade ediyor. Vekilin önerisi, bu kesimin maddi durumunu iyileştirmeyi hedefliyor. Ancak böyle bir değişiklik yapılması durumunda kamu bütçesine ve ekonomiye etkileri değerlendirilmelidir. Emeklilerin maaşlarının yetersizliği ve geçim sıkıntısı, toplumun genel ekonomik sorunlarına işaret ediyor ve bu konunun dikkate alınması gerekiyor. Bu tür öneriler, ekonomik ve sosyal dengeyi sağlamak amacıyla tartışılmaya devam ediyor. C H P İzmir Milletvekilinin Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'na yönelik soru önergesi, düşük ücret alan emeklilerin yaşadığı ekonomik sıkıntıları ve alım güçlerinin düşüklüğünü vurguluyor. Özellikle asgari ücretin altında emekli maaşı alan kişilerin durumu, bu önerge kapsamında gündeme getiriliyor. Soru önergesinde ayrıca, S G K kapsamında çalışarak hak edilmiş emekli aylığı alanların sayısı, dul, yetim, yaşlılık ve gazilik maaşı alanların asgari ücretin altında emekli aylığı alıp almadığı, hazine desteği olmadan en düşük emekli aylığının ne kadar olduğu gibi önemli detaylar soruluyor. Bu soruların yanıtları, emeklilerin ekonomik durumlarına yönelik bilgi sağlayabilir ve politika yapıcılarına rehberlik edebilir. Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün, en düşük emekli aylıklarının asgari ücretin oldukça altında olduğunu ve bu nedenle emekli aylıklarına asgari ücret artış oranında zam yapılmasını talep ettiğini ifade ediyor. Ergün, bu konuda hükümetten destek beklediklerini vurguluyor. Ergün, iki bin iki yılında net asgari ücretin yüz seksen dört Türk Lirası iken, en düşük emekli aylığının iki yüz elli iki Türk Lirası olduğunu ve bu dönemde emekli aylığının asgari ücretin üzerinde olduğunu belirtiyor. Ancak zaman içinde en düşük emekli aylığının asgari ücretin altına düştüğünü ve iki bin on altı yılında en düşük emekli aylığının bin iki yüz kırk iki Türk Lirası iken asgari ücretin bin üç yüz Türk Lirası olduğunu dile getiriyor. Bu nedenle TÜED Genel Başkanı Ergün, emekli aylıklarının asgari ücretle rekabet edebilmesi için bir artışın gerekliliğini savunuyor. Emeklilerin yaşam standartlarının yükseltilmesi amacıyla bu tür talepler kamuoyunda önemli bir konu olarak tartışılmaya devam ediyor. Kazım Ergün, asgari ücretin son artışla yüz yetmiş sıfır iki T L'ye yükselmesine rağmen en düşük emekli aylığının hala on bin Türk Lirası seviyesinde olduğuna dikkat çekiyor.
Bu durumu temel olarak iki nedenle açıklıyor. İlk olarak, asgari emekli aylığı hesaplama sisteminin değiştirilmesi, yani emekli maaşlarının nasıl hesaplandığına dair yapılan değişiklikleri işaret ediyor. Bu değişikliklerin sonucunda emekli aylıklarının daha düşük seviyelere geldiğini ifade ediyor. İkinci olarak, asgari ücrete yapılan artışların enflasyonun üzerinde olması nedeniyle emekli aylıklarının geride kaldığını belirtiyor. Bu, emeklilerin yaşam standartlarını korumakta güçlük çektiği anlamına geliyor. Çözüm olarak, Ergün, emekli aylıklarını asgari ücret artış oranıyla zam yapılmasını ve ayrıca iki bin yılından sonra emekli olanların aylıklarını artırmak için bir intibak düzenlemesi yapılmasını öneriyor. Bu sayede emeklilerin ekonomik sıkıntılarına çözüm getirilmesini amaçlıyor. Kazım Ergün, işsizlik sigortası ve sosyal sigortalar ile genel sağlık sigortası kanunlarının emekli aylıklarının hesaplanmasında adaletsizliğe yol açtığını belirtiyor. Bu kanunların emeklilerin lehine olmayan bir şekilde işlediğini ifade ediyor. Bu sorunları çözmek için yeni bir sigorta mevzuatına ihtiyaç olduğunu söylüyor ve bu mevzuatın norm ve standart birliğini esas alması gerektiğini vurguluyor. Ayrıca emekli aylıklarının en düşük asgari ücret seviyesine getirilmesi gerektiğini dile getiriyor. Emekli aylığı ile asgari ücret arasındaki makasın her yıl daha da açıldığına dikkat çekiyor ve bu sorunun çözümü için daha şeffaf, anlaşılır ve adil bir aylık bağlama sistemi getirilmesi gerektiğini belirtiyor. Bu şekilde emeklilerin yaşam standartlarının iyileştirilmesi amaçlanıyor. Emekli aylıklarının asgari ücretle paralel bir şekilde artış göstermesi ve aradaki makasın açılmaması, çalışma ve emeklilik hayatının birbirine alternatif olmaması gereken bir hedef olmasına rağmen, Türkiye'de bu hedefe ulaşılamamış gibi görünüyor. Emekli aylıklarının ve asgari ücretin belirlenmesi, sosyal güvenlik kanunlarına dayanmaktadır ve genellikle toplumun en düşük gelir gruplarının yaşam standartlarını koruma amacı taşır. Ancak Sosyal Sigortalar Kurumu emekli aylıklarının hesaplanmasında iki bin sekizden önce ve sonra farklı uygulamalar olduğunu belirtiyorsunuz. iki bin sekizden önce alt sınır aylığı uygulaması emekli aylıklarını korumak için kullanılıyordu. Ancak beş bin beş yüz on sayılı kanunla yeni bir aylık bağlama sistemi getirildi ve bu değişiklik sonucunda iki bin sekizden sonra hesaplanan emekli aylıkları düşmeye başladı. Bu nedenle iki bin on dokuzda yeni bir alt sınır aylığı uygulaması başlatılmış ve aylıkların belirli bir seviyenin altına düşmesinin önlenmesi amaçlanmıştır. Emekli aylıklarının ve asgari ücretin belirlenmesi karmaşık bir süreçtir ve değişen kanunlar ve düzenlemelerle etkilenmektedir.
Türkiye'de emeklilik maaşlarının ve asgari ücretin belirlenmesiyle ilgili olarak daha fazla adil ve sürdürülebilir bir sistem oluşturulması için çeşitli öneriler ve talepler bulunmaktadır. Emekli aylıklarının belirlenmesi ve ödenmesi süreci, Türkiye'de birçok karmaşıklığı içinde barındıran bir konudur. Özellikle alt sınır aylığı uygulamaları, emekli aylıklarının adaletli bir şekilde hesaplandığına dair bazı sorunları gündeme getirmektedir. Alt sınır aylığı uygulaması, emeklilik maaşlarının en düşük belirlenen seviyede tutulmasını amaçlar. Ancak bu uygulamanın sonuçları bazı durumlarda adil olmayabilir. Özellikle daha fazla prim ödeyerek emekli olan kişilere alt sınır aylığı uygulaması nedeniyle haksızlık yapıldığı düşünülebilir. Bu, prim ödemelerinin ve emeklilik süresinin daha fazla olmasına rağmen aylığın alt sınırda belirlenmesiyle ilgilidir. Bu nedenle daha adil bir sistem oluşturulması gerektiği önerilmektedir. Bu yeni sistem, sigortalıların belirli bir süre boyunca kazandığı gelirleri temel alarak aylık bağlama oranlarını belirler ve daha adil bir sonuç sağlar. Ayrıca, emekli aylıklarının net asgari ücret seviyeleriyle karşılaştırılması, aylıkların geçmişteki ve mevcut ekonomik koşullarla uyumlu olup olmadığını değerlendirmek için önemlidir. Türkiye'deki emekli aylığı sistemi üzerinde çalışmaların yapılması ve daha adil, şeffaf ve sade bir aylık bağlama sisteminin oluşturulması önerilmektedir. Bu, emeklilerin yaşam standartlarının korunması ve sosyal güvenlik sisteminin daha sürdürülebilir hale gelmesi için önemlidir. Emekli aylıklarının asgari ücretle olan ilişkisi, Türkiye'deki sosyal güvenlik sisteminin karmaşıklığından kaynaklanan birçok tartışmayı beraberinde getiriyor gibi görünüyor. Özellikle en düşük emekli aylıklarının asgari ücretin altında kalması, ekonomik adalet açısından önemli bir mesele olarak görülüyor. Bu tür durumlar, emeklilik aylıklarının ve sosyal yardımların belirlenmesi süreçlerinin yeniden değerlendirilmesi gerekliliğini gösteriyor. Özellikle emekli aylıklarının ve asgari ücretin belirlenmesinde daha adil, şeffaf ve sade bir sistem oluşturulması önemlidir. Eğitim, sağlık, barınma ve diğer temel ihtiyaçların karşılanabilmesi için emeklilerin yaşam standartlarının yükseltilmesi, toplumun ekonomik refahı için de önemlidir. Bu bağlamda, emekli aylıklarının asgari ücretle paralel bir şekilde artırılması, yaşlı nüfusun daha iyi bir yaşam sürdürebilmesine katkı sağlayabilir. Ancak bu değişikliklerin nasıl uygulanacağı ve finanse edileceği gibi önemli konuların da dikkate alınması gerekmektedir. Emekli aylıklarının artırılması, sosyal güvenlik sistemlerinin sürdürülebilirliği ve diğer ekonomik faktörlerle de uyumlu olmalıdır. Emeklilerin maaşlarına yapılan artışlar, geçmiş dönemlerde asgari ücretle karşılaştırıldığında önemli değişikliklere işaret ediyor.
Bu karşılaştırmalar, emekli aylıklarının zaman içinde asgari ücretin altına düştüğünü göstermektedir. Özellikle iki bin iki yılına geri gittiğimizde, net asgari ücretin yüz seksen dört Türk Lirası olduğu dönemde, en düşük emekli aylığının bu rakamın üzerinde olduğunu görüyoruz. Ancak zaman içinde bu durum değişti ve iki bin on altı yılında en düşük emekli aylığı ile asgari ücret arasındaki dengesizlik arttı. iki bin on altıda en düşük emekli aylığı bin iki yüz kırk iki Türk Lirası iken, asgari ücret bin üç yüz Türk Lirası seviyesindeydi. Bu nedenle son yıllarda asgari ücret en düşük emekli aylığının önünde seyretti. Son asgari ücret artışının en düşük emekli aylığının on bin Türk Lirası seviyesinde kaldığı bir döneme denk geldiğine vurgu yapmak gerekiyor. Bu durumun temel nedenleri ise iki faktöre dayanıyor gibi görünüyor. Birincisi, asgari emekli aylığı hesaplama sisteminin değişmiş olması, ikincisi ise asgari ücrete, enflasyonun çok üzerinde bir şekilde yapılan artışlar. Milyonlarca emeklinin aldığı on bin T L'lik en düşük emekli aylığı, mevcut ekonomik koşullarda yetersiz kalıyor. Özellikle asgari ücretin dahi düşük bulunduğu bir dönemde, emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmek için öncelikle emekli aylıklarına asgari ücret seviyesine uygun zam yapılması gerekiyor. Ardından, iki bin yılından sonra emekli olanları da kapsayan bir intibak düzenlemesi hayata geçirilmeli. Bu adımlar, emeklilerin daha adil bir şekilde maaş almalarını sağlayabilir. Kazım Ergün, işsizlik sigortası ve sosyal sigortalar ile genel sağlık sigortası kanunlarının emeklilerin aylıklarını hesaplamada kullanılan sistemlerin, emeklilerin aleyhine işlediğine dikkat çekiyor. Bu konudaki sorunları çözmek ve daha adil bir sisteme geçmek için emeklilerin haklarını daha iyi koruyacak bir sigorta mevzuatına ihtiyaç olduğunu ifade ediyor. Norm ve standart birliği esas alarak oluşturulacak yeni bir mevzuatın, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmeye yardımcı olabileceği düşünülüyor.